Hepinize tekrardan merhabalar, ben Yasin. Bugün sizlerle YouTube olma simülasyonu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz, videonun aşağı kısmında. Hemen başlayalım. Dil Türkçe. Yeni oyun. Hemen geç. Geç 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 bunlar. Şimdi bir kere bakalım nasıl bir şeymiş. Şu adamı alalım. İsmimizi Yasin yapak. Cinsiyet erkek. Şu kayıt ol. Hadi başladık. Şimdiki evet kariyer. İstatistikleri vermek için bazı filmler oyunlar kaydedin. Nasıl kaydedeceğiz? Filmler. Gereken basit oluyor. Dağıtmak için gereken puanlar. Hangisi kullan beceri al. Zaten aldım, tamam. Basit oyunlar. Bakalım şimdi. Şöyle nasıl geri geleceğiz? Space mi? Nasıl geri geleceğiz lan? Ha şurada varmış. Şöyle nedir? Kaç. Evet bakılıyor galiba arkadaşlar. Hadi sabır. Böyle mi izleniyor anlamadım oyunu. üç. Evet. O yedi abonemiz oldu. Ee, bakalım. Hmm, ne güzelmiş oyun ya. Nedir öyle hadi izleniyor. Yayınlar bir iki üç dört altı yediye geçsin o tamam.
Evet arkadaşlar, çok zevkli bir oyun. İndir, indirmek isterseniz aşağıda linkini bulacağım, vereceğim size. Oyun kaydet. Evet. Evet, çok zevkli oyun. Oh yeah. Gelsin. Normalde olamıyoruz, bari şimdi olalım. Değil mi yani? Hata fikir falan. Şu neymiş? Arkadaşlar sesim kısık gelirse kusura bakmayın. Elimden gel geldiğince bağırmaya çalışıyorum. beş abone, yirmi bir abonemiz oldu. Saper ne ki? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada tam ekran yaptım. Ee, şey böyle bu büyümüyor arkadaşlar. Şuradan da büyütülmüyor. Gördüğünüz gibi. Yani oynayan kaç kişi izledi? Az kişi izledi. dokuz kişi. Şimdi kariyer diyeceğiz. Bunlar. Biz daha nasıl yaptık? Aa, puanımız bir. Bizim bir tane puan değil mi bu? Evet. Oyun kaydet. Şuradan nasıl açacağız? Ha, enerjim yok. O zaman buradan geri dönelim. Şuradan uykuya gidelim. Günün sonu. Kaç lira kazanmış? Ha, enerji doldu. Bir izlenme, iki izlenme, üç izlenme, beş. Hadi. Hadi. kırkı geç. Hadi kırkı geçersin. otuz dört abone olduk arkadaşlar. Şunu yüze tamamlayalım bir. Ya da tamamlamayalım. Arkadaşlar bunun devamı gelebilir. Sevdim oyunu. Çok güzel bir oyunmuş.
Hmm. Basit oyun diyor. Puanımız iki oldu. üç puan yapıp Minecraft çekeceğim. Minecraft'ta iyi bir izlenme geleceğini sanıyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. kırk abone olduk. Hadi. Bir puan daha. Bir puan daha. Arkadaşlar şu arka planı kapatabilirsem sizin için bir şey olmaz. Siyah olur. Öyle daha güzel olur. Şunu on yapalım, bitirelim arkadaşlar. on yap, videoyu bitireceğim. Şöyle uyuyalım hemen. Bundan sonra iki. Evet, hadi şunu on yapacağız şu seriyi. üç puan oldu. Evet, şu seriyi on yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoyu Minecraft videoları başlar artık. Çok zevkli oyun. <clears throat> Ama YouTube simülasyonu ne güzel bir oyun. otuz. Oo, hadi. üç puan. Ha, bir kişi yorum atmış. O oldu mu? Evet. O Aziz Gaming videomu yorum atmış. Aşağı nasıl ineceğiz? Şöyle mi? Nasıl iniyoruz aşağı? Ha, bir yorum. Nasıl ilk yorum? Tabii ilk yorum. Hmm. Hayaller hayatlar. <laughs> Ne oldu lan? Hayaller. Evet. Evet, kaç abone olacak? Bir şey olacak mı? Olabilir, tahmin ediyorum yetmişi geçebilir. Geçti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Like olmayı olmayı unutmayın ve bay bay.